on beş Temmuz darbe girişimi başlamadan e, arkadaşımın oğlunun sünnet düğünündeydim. Düğün ortamıydı. E, İstanbul'dan bir arkadaşım aradı. İstanbul'da bir takım değişik hareketliliklerin olduğundan bahsetti.
Saat sekiz veya sekiz buçuktu evime girmiştim. Kızımın arkadaşı telefonda kızım arar. Böyle böyle Ankara'da olaylar olduğunu, bombalar atıldığını söyler. Tabii bana kızım baba böyle böyle olay var dedi.
on beş Temmuz darbe girişiminde Cumhurbaşkanımızın sosyal medya ve C N N Türk'teki açıklamalarından sonra geçmiş dönemlerde yaşadığımız darbe girişimlerinin bildiğimizden, tecrübemizden dolayı yönetim kurulumuzu on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra toplantı yaptık.
Hanımı ben dükkanda bıraktım. Partinin önünde bir yoğunlaşma başlamış zaten. Şimdiki belediye başkanımız değerli Mehmet Zeybek kardeşimiz, Salih Sel abimiz ve birkaç kişi burada toplanmışlar. Ne yapalım? Hükümet önüne gidelim, heykelin önüne. Yavaş yavaş biz yürüdükçe arkamızda insanlar birikmeye başladılar.
Ee, eve giderken arkadaşım aradı beni. Dedi kardeşim ne oluyor? İstanbul'da köprüyle kapanmış dedi. Bunu duyduğum anda böyle bir içim irkildi. Eve geldim, hemen haberleri açtım. Baktım işte köprü kapanmış, asker trafiği kapattı. Dediler darbe söylentisi var. Hemen abdest aldım. Yatsı namazı okunuyordu. Yatsı namazımı kıldım. Direktman arkadaşlarımı aradım. Ee, üst komşum vardı İsmail. İlyas var. Üçümüz beraber çıktık. Direktman park meydanına geldik. Orada hiç kimse yoktu.
on beş Temmuz akşamı evimizde oturuyorduk. İl dışından bir arkadaşım telefonla beni arayarak darbe girişimi olduğunu söyledi. İlk anda buna inanasım gelmedi. Daha sonra televizyonda haber kanallarına dolaşmaya başladığımda tankları gördüm. Tankları görünce on iki Eylül darbesini yaşamış biri olarak o günler aklıma geldi.
on beş Temmuz gecesi balkonumda oturuyordum, evin balkonunda. Baktım birkaç koşturmaca gördüm. Tabii haliyle merak ettim yani. Ben de sokağa çıktım. Baktım ki e, FETÖ darbe yapmış. Darbe girişiminde bulunmuş.
İlk önce ihtimal veremedik tabii olanlara. Ee, biraz anlamaya çalıştık olayların nasıl olduğunu, ne olduğunu. Sonra e, baktık ki durum gerçekten çok ciddi. Ciddi olduğu için e, haberlerden de daha durumu ve arkadaş çevremizden aldığımız bilgilerle e, hemen meydana çıktık.
Biliyorsunuz ben Haziran ayında il başkanlığını bırakmıştım. Yani on beş Temmuz'da benim betonum vardı. İnşaat işiyle uğraşıyordum. on dört Temmuz akşamı inşaatımın önünde beklerken benim yönetimde olan Bekir Yeşilay arkadaşımız, daha önce beraber çalışmıştık. Şu anda Organize Sanayi Başkanı. Epeydir görüşemiyoruz. Öyle bir inşaat önünde bir muhabbet ettik. Tabii ben eve geldim. Akşam namazını kıldım. Yemeğimi yedikten sonra bin dokuz yüz seksen önceki öğrenci olaylarını konu alan T R T bir'de bir dizi vardı. Ona bakıyordum. Zannederim akşam saat dokuzu çeyrek geçiyordu. Baktım Bekir Bey aradı. Neredesin dedi. Evdeyim dedi. Ne yapıyorsun? Oturuyorum dedi. Ne oturması, ihtilal olmuş dedi. Yok ya dedim, televizyona bakıyorum ben. Hiç öyle bir şey yok. Melih Gökçek insanları sokağa davet ediyor diye söylediğinde Beyaz T V'yi açtım. Baktım gerçekten bir hareketlilik var. Hemen kalktım, giyindim. Hanım dedi ki nereye gidiyorsun? Ben partiye gidiyorum. E, partide ne işin var falan diye söylenince zaman o zaman değil dedim ben.
İçimde de bir tereddüt var ve ben o an aklımda hep şunu geçiriyordum. Abdülhamit'i görevden aldılar. Toplum orada neden sahip çıkmadığını ben geçmişte hep tarih okumayı severim. E, sorgulardım. Ya da Adnan Menderes idam edilirken neden halk sahip çıkmadı? O sizin yöneticinizdi, sizi temsil ediyordu. E, ona sahip çıkamayınca o toplumlar birçok bedeller ödediler. E, o gün bu sefer benim yaşadığım bir döneme denk gelen bir durumdu. Öyle olunca ben beni temsil eden liderimi sahiplenmeliydim. E, gerekirse de canımı bu yolda feda etmeliydim. O duygu ve şuurlar içerisindeydik.
E, tabii biz de irkildik. Ne iştir falan anlamaya çalıştık. E, mecliste bomba atılıyor deyince biraz daha ürperdik. Yani kimin tarafından kimler yapabilir? Ya bilmiyoruz. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani kimin atacağını da bilmiyoruz. Düşünemiyorsun onu. Haberleri izledikten sonra evimin kapısından çıktım. Eşime ve çocuklarıma helallik diledim. Yani geriye dönüş olmayan bir yere gidiyorsun. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz yani. Amacımız yok. Nereye olduğunu bilsek tamam, hedefimiz bil-, bileceğiz yani. Ne yapacağımızı da biliriz yani Allah'ın izniyle.
Zafer Müzesi önündeki merdivenlere çıktık. Anında hemen bir on beş yirmi dakika, yarım saat içerisinde bir ses düzeni kuruldu. İnsanlar güruh güruh geliyorlardı. Bakıyorum iyi kötü biz Afyon'u tanırız. Köylerden, kentlerden, arka mahallelerden, bütün böyle eşraftan bir sürü insan orada toplanmaya başladı.
Sayın Başkanımız o günkü durumuyla başkan değildi. Mehmet Zeybek kardeşim mikrofonu eline aldı. Gayet güzel, insanları heyecanlandıran ama panik yaptırmayan bir tutumla çok güzel idare etti.
Bu darbenin e, memleketimiz açısından, e, demokrasi açısından e, çok tehlikeli bir girişim olduğunu bildiğimizden dolayı yönetimimizin kararıyla e, Radyo sıfır üç, Afyon Haber, Armoni F M işbirliğiyle ortak yayına geçtik.
AK Parti merkezine geldik. Birkaç bekleyenler vardı. Dururken Mehmet abi geldi, Mehmet Zeybek geldi. Sonra yavaş yavaş halk gelmeye başladı. Biz elimizden geldiği kadar eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı hepsini aradık. Meydanlara yığdık. Ve oradan e, park meydanına yürüyerek geçiş yaptık. Ve Afyon'umuzdan Allah razı olsun bin şükür hepimiz sağduyuluyduk. Ve Afyon doldu taştı oraya. Köyünden, kentinden, merkezinden, ilçesinden herkes oradaydık yani. Sabaha kadar.
Partinin önüne geldim, kimse yok. Bekir Bey'i aradım, geliyor musun? Ben Ambar yolundayım, hemen geliyorum dedi. Tabii birileri orada yırtınıyor. İşte ölmeye geldik, bilmem ne yapmaya geldik diye insanları galeyana getirmeye çalışıyor. Yanına vardım. Ne bağırıyorsun, nerelisin sen dedim. Amasyalıyım dedi. Burada ne işin var senin dedim. Çünkü böyle toplumsal olaylarda ciddi provokatörler ortaya çıkar, halkı galeyana getirir, bir yerlere organize etmeye çalışırlar. Onu susturduk. Tekrar bir arkadaşım birisine baktım. İşte garnizona yürüyelim, bilmem nereye yürüyelim diyor. Şahsen çok tanıyorum, yakinen tanıdığım bir arkadaş. Vardım yanına, gerçekten beraber iş yaptığımız bir arkadaşımız. Tamam abi dedi, susalım dedi. Burada bekleyelim, bir araya gelelim, bir kalabalık olsun. Bir arkadaş geldi, millet dedi hükümet meydanında. Gitmeyeceğiz biz dedim, burada bekleyeceğiz. Belli bir kalabalığa ulaştıktan sonra oraya yürüyeceğiz dedik. Bana dediler, başkanım ön tarafa sen geç dediler. Ön tarafa geçtik. Ciddi bir kalabalık oluştu. Yürüyerek e, Kurtuluş Caddesi, İmaret'in önü, e, Bankalar Caddesi'nden meydana geldik.
Olay çok ciddi olduğunu anlayınca zaten hiçbir şekilde yerimizden ayrılmadık. E, dik duruşumuzu meydanlarda hep beraber birlik, beraberlik aşamasında yerimizi aldık. Kesinlikle öyle bırakma gibi, dönme gibi bir niyetimiz yoktu. Olduğumuz yerde zaten şu an belediye başkanı olan Mehmet Zeybek başkanımız başımızdaydı. O zaman belediye başkanı değilken bile bizimle beraber yirmi sekiz gün boyunca meydanlarda o da yerini aldı. Sürekli beraberdik. Halkımız olarak zaten e, değil e, başka ülkeler gibi öyle teslim ediverme falan filan değil. Tankın önüne değil de uçakların önüne çıktığımız gibi her daim hazır olarak biz görevimizi aldık yerimizde.
Bu olayların ilk başladığı saatlerde duyarlı halkımız, kadın, genç, yaşlı, çoluk çocuk demeden meydanlara koşturması, ellerinde bayraklarıyla, vatan millet sevgisiyle bu meydanları doldurması beni çok etkiledi.
Vatanımızın ne kadar güçlü, kudretli olduğunu o gün anlamış olduk. Vatanımız meydanlara sığmadı, meydanları doldurdu. Onlardan Allah razı olsun. Yani memleketimizin sahipsiz olmadığını bize gösterdiler.
Meydana ilk çıkışımızda çok garip bir duygu yaşadım. Yani baktım ki çoluk, çocuk, kadın, kız, bütün halk bir topluluk halinde bir bütün olduk yani. O beni çok duygulandırdı. Ee, bütün arkadaşlarım, dostlarım sabahlara kadar orada nöbet bekledik.
Bu arada selalar veriliyordu. Bir herhalde bir yerden bir talimat gelmiş. Çok güzel bir duyguydu. Yani o kaos içerisinde, o kar- karmaşa içerisinde o selaların verilmesi, insanlar böyle huşu içerisinde selayı dinliyor.
O duygu çok farklı bir duygu ya. O duygu artık hiçbir şey göremiyorsunuz. Gözünüz hiçbir şey görmüyor. Sadece gördüğünüz şey mukaddesat. Yani yani gördüğünüz yani Allah öyle gücü, o kuvveti veriyor ki o cesareti, o imanı size veriyor yani. Elinizde olmayan çok şeyler oluyor yani. Sizde olan bir şey yok. Ne varsa Allah o an e, bir şeyler oluyor, sizde bir şeyler oluyor yani. Allah veriyor o gücü, o kuvveti, o cesareti. Yani hiçbir şeyden çekinmiyorsunuz yani. Hiçbir şey ne olacaksa olacak yani. Sonuç akıbet neyse olacak yani.
Eli bastonlu bir amcayı gördüm. Amca sen nereye gidiyorsun dediğimde ben de sizden geri kalır yanım yok deyip bizden önce e, yani yürümede çok zorluk çeken elinde baston olan yetmiş seksen yaşındaki bir amcanın oraya koştuğunu gördüm. İlk gün. Daha sonra bu amcayı e, üç dört sefer daha gördüğümde sırtında bayrakla orayı bizimle beraber birçok kez bekledi.
Anıtın önündeki merdivenlere çıkıp orada konuşma yapalım dedik. Kalabalık çok olunca anıtın olduğu alanda kalabalığı almayacağını hissettik ve aşağı indik. Zafer Müzesi'nin önündeki merdivene çıktık. Tabii hoparlör yok, bir ses sistemi bulalım dedik. Arkadaşlar bir ses sistemi buldu. Orada toplanan kalabalığı yatıştırmaya, sükunete davet etmeye çalıştık. Gerçekten muazzam bir kalabalık vardı. Halkımız daha önceki ihtilallerden ciddi ders aldıkları için böyle bir şeye müsaade edilmeyeceğini meydanda bulunan herkes gözleriyle gördü, müşahede etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın hareketlerinden, nerede olduğundan, kanallardan aldığımız bilgiler neticesi halkımızı bilgilendirmeye çalıştık. İhtilalin iyi bir şey olmadığını, ülkeyi felakete götüreceğini izah etmeye çalıştık. Zaman zaman din görevlisi arkadaşlarımız geldi. Onlar da sala verdirdik. Kur'an-ı Kerim okuttuk. Dualar edildi. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın Atatürk Havalimanı'na indiği andan itibaren kontrolün devlet gücü güçlerinin eline geçtiğini hissettik. Vatanperverlerin eline geçtiğini hissettik. Tabii sabaha kadar bu halkla diyalogumuz, vatandaşlarla diyalogumuz devam etti.
Beni en çok etkileyen böyle yaşlı annem yaşındaki yetmiş seksen yaşında bayanların, çocukların hep birlikte omuz omuza e, hükümetimize destek vermeleri beni çok içten etkiledi yani.
Silahların verilmesi böyle çok büyük bir duygulandım. Yani insan ağlamak ister ya. Böyle korktum vatanımız elden gidecek diye. Meclisimizin bombalanması. Yani bir insan bu kadar bir hain olamaz. Orası senin meclisin. Mesela elinde Türk bayrağı sallayan teyzelerimiz var, ihtiyar amcalarımız var. Adam onlara yukarıdan bomba yağdırıyor, mermi yağdırıyor. Bunlar unutulacak şeyler değildir. Unutmayacağız, unutturmayacağız.
Parti binamıza geldiğimizde partili partisiz vatandaşlarımızın parti binamızın etrafını doldurduğunu, partili arkadaşlarımızın parti binamıza sahip çıkıp korumaya almaları, partili büyüklerimizin yol göstermesiyle bir biraz bekledikten sonra vatandaşlarımızın bu kalabalığa teveccüh etmeleri, bir anda halkımızın o sokağa sığmaması bizi duygulandırdı.
Sivil toplum örgütlerini ve e, mevcut milletvekillerimizi, belediye başkanımızı canlı yayına alarak, e, telefonla görüşerek, telefonla yayına alarak bir şekilde Afyonkarahisar halkının e, sokağa çıkıp bu darbe girişimine karşı eylem yapmaları konusunda sık sık e, çağrılarda bulunduk.
Bedeller çok ağır oldu. İçimizi acıtan, yüreğimizi acıtan birçok olayla karşı karşıya kaldık. Bu yolda şehit olan birçok kardeşim var. Yani onların yerinde olmak ister miyim? Allah nasip etmedi ama onların yaşadığı duygu muazzam bir duygu. Onların yerinde olmak isterdim. Böyle bir yolda, bu uğurda şehit olmak bizim için ödüldü. Bana nasip olmadı.
Benim o gece unutamadığım şeylerden bir tanesi, değerli başkanımız Mehmet Zeybek çok konuşan birisi değildir. Yerinde, zamanında ve gerektiği kadar konuşur. Ama o gün o süreci sabaha kadar elinden mikrofonu bırakmamak şartıyla, lüzumsuz tek kelime söylememek şartıyla gayet güzel yönetti, gayet güzel idare etti. En ufak bir taşkınlık, en ufak bir panik havası olmadan sabah ezanlarını okuttuk. Allah tekrar o günleri göstermesin. Bu ülke neler yaşadı, kaç defa devrimler, kaç defa ihtilaller yaşadı. Biz artık olmaz diye bakıyorduk ama e, Tayyip Bey'in gayretleriyle ve Yüce Meclisimizin gayretleriyle artık bundan sonra bu tür ihtilallerin olacağı kanaatinde değiliz. İnşallah olmasın diyoruz. Olmaması için gerekli bütün tedbirlerin alındığı kanaatindeyim.
Allah'a çok şükür e, insanlar sokaklara çıkarak e, bu darbe girişimini protesto ettiler. Ve birlik beraberlik içerisinde Afyonkarahisar halkının çok kısa zamanda dışarıya çıkması bizleri de çok memnun etti.
Bayrağımıza, vatanımıza, milletimize, demokrasimize el birliğiyle ulusalca sahip çıktık. Şükürler olsun bugünlerimize.
Gençlerimize, çocuklarımızı o gün yaşananları unutturmamamız lazım. Her on beş Temmuz akşamı bunları en detayına kadar çocuklarımızla, ailemizle meydanları doldurup en ince noktasına, detayına kadar halkımızı anlatmamız gerekiyor. Yani biz bir on iki Eylül yaşadık. Tamam, onları gördük. Daha önceki darbelerde büyüklerimiz gördü. O zamanki gibi olmaması için unutmamamız, unutturmamamız lazım. Bu yaşananları çoluğumuza, çocuğumuza, geleceğimize daima sıcak tutup anlatmamız lazım.
Ölümden çıktık diyebilirim. Yani zaten vatan için ölmeyeceksin, ne zaman öleceksin? Bu vatan bizim, başka vatan yok. O yüzden vatanımızı hainlere bırakmadık, bırakmayacağız Allah'ın izniyle inşallah. Bunu da unutmadık, unutturmayacağız. Rabbim bu millete bir daha on beş Temmuz'u yaşatmasın. Hiçbir türlü darbe göstermesin. Ne çoluğumuz, ne çocuğumuz, hiç kimse göstermesin. Darbecileri de Rabbim kahru perişan eylesin. Bunlara destek veren, yardım veren kim varsa onları kahru perişan eylesin.
Tabii demokrasi nöbetleri bir ay boyunca aynen devam etti. Meydandaki kalabalıkta eksilme olmadı. Her gün biraz daha artarak devam etti. Biz bize düşeni tabii yürüyüş esnasında provoke etmek isteyen insanlar da çıktı. İşte garnizona yürüyelim, emniyete yürüyelim diye halkı provoke etmeye kalkışan insanlar vardı. Onlara bunları yanımızdan uzaklaştırın diye söylemiştim ben arkadaşlara. Çok şükür yani müessif hadise olmadan Afyon bu hadiseyi güzel atlattı. Tabii yapanlara baktığımızda gerçekten bu memleketin menfaatine, bu memleketin iyiliğine yapmış oldukları bir hareket değildi. Ülkenin canına kastetmişti. Ülke insanların canına kastetmişti. iki yüz altmışa yakın hemşerimiz diyelim, insanımız diyelim, şehit oldu. Yüzlerce gazimiz, yaralılarımız vardı. Bunların niyetlerinin ne olduğu ayan beyan ortaya çıkmıştı. Hükümet de on beş Temmuz'dan sonra da gereğini yaparak bunlara hak ettikleri cezaları vermek şartıyla büyük bir hadiseyi önlemiş oldu.
Yani ne olacaksa olsun hiç kimsede bir çekingenlik, ürperti, korkaklık yoktu. Acaba oraya çıkan adam zaten bedelini düşünür, düşünür yani. Yani hiç tereddüt olmaz yani, ne olacaksa olur yani. Allah hiçbir insana böyle acı yaşatmaz. Vatan müthiş bir konu. Yani bunun emicimi yok, bunun ötesi yok. İnsanın gideceği bir yer yok. Benim nefes aldığım yer burası. Yani bu artık bizim bayrağımızı bilmemiz lazım, vatanımızı bilmemiz, toprağımızı bilmemiz lazım. Nerede yaşadığımızı bilmemiz lazım. Yani neyin davasını yaptığımızı bilmemiz lazım. Ya bunun e, açıklaması yok ya. Bunun ne bileyim yani bu vatan ya çok farklı bir yer ya. Böyle güzel bir vatan dünyanın hiçbir yerinde yok ya. Yani bu vatan için her şey yapılır ya. Her şey yaparım ya Allah'ın izniyle. Yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Tedirginliğim olmaz, korkum olmaz. Ya benim nefes alıp nefes veriyorum. Benim gidecek başka bir yerim yok. Öleceksen burada ölürüm ya. Kalacaksan burada kalırım. Ne olacaksa burada olur. Yani gençlere de bir vatan sevgisi, aileler olsun, toprak sevgisini, bayrak sevgisini, nerede yaşadığımızı, Allah o şuuru nasip etsin. Yani bir, biz çok farklı yaşadık. Benim annem babam bana vatan sevgisi, bayrak sevgisi, Kur'an sevgisi, inanç sevgisi, iman sevgisi aşılamıştı. Ben o sevgi üzerine yaşadım. Yani vatan dedim hiç kimseyi tanımam ben. Bilmem, görmem yani vatan onun üzeri yok. Bayrağın ötesi yok bunun yani. Bunun bayrak ya, bunun ölçüsü yok ya.
Torunlarımız, çocuklarımız var. Allah'ım ya Rabbi böyle günleri hiçbir din kardeşime, hiçbir Türk vatandaşına yaşatmasın. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz. Ee, bir yandan terör örgütleri, bir yandan dış e, örgütler, dış devletlerin e, ekonomi yandan baskıları, hepsi bizim güzel ülkemizin üzerinde. Allah'ım böyle e, düşmanlara fırsat vermesin. Tekrar bize bin dokuz yüz seksen darbesini, e, on beş Temmuz darbesini Allah'ım göstermesin. Torunlarıma, çocuklarıma da göstermesin inşallah.
Allah tekrar böyle günler yaşatmasın. İsimler ve şahıslar geçici. Az önce söyledim işte Abdülhamit dedim. Adnan Menderes dedim. Bugün Tayyip Erdoğan diyorum. Yarın başkaları olacak. Ee, ama bu millet onurlu bir millet. Her geçen gün e, bu değerlerinin farkına varacak ve sahip çıkacak. Ben de Allah bana ömür verdiği sürece e, o gün on beş Temmuz'du, yarın yirmi Temmuz'da olsa e, veya farklı bir tarihte, farklı bir zamanda yine bu tip bir şey olduğunda e, biz vatanımız için, dinimiz için her zaman e, canımız feda. Ben hep şunu duyuyorum. İşte o dönem şöyleydi de bu dönem böyleydi. Hayır. Her zaman dönem aynı. Burada sadece insanların tutumları önemli, yöneticilerin ortaya koydukları tavırlar önemli. Yöneticin düzgün değilse, idarecin düzgün değilse bir hiçsin. Çocuklarım bana şunu soruyorlar. Diyorlar ki hani ileride böyle olmadı da farklı partiler, farklı isimler olduğunda biz doğru yolu baba nasıl bulacağız dediklerinde Peygamber Efendimizin bir sözü var. Ee, güzel bir söz. Düşmanın oklarına bakın. Ee, nereyi hedef almışsa orada saf tutun. Ee, biz düşmanımızın oklarını takip ederiz. Hedef nereye aldıysa biz oraya kendi göğsümüzü siper ederiz. Çocuklarıma verdiğim nasihat odur. Evlatlarıma da kendime de her zaman söylediğim bir şey var. Ee, bizi e, Yaradan'ın bize verdiği güzel bir kitap var. Kur'an-ı Kerim. Ona inandığınız zaman, onun e, yolunda ilerlediğiniz zaman gönlünüz bir defa huzurlu. Yani darbe olduğunda canınızdan endişe etmezsiniz. E, maddi sıkıntıya girdiğinizde rızkınızdan endişe etmezsiniz.
Bir daha böyle darbelere, böyle çıkışmalara izin vermemek için, fırsat vermemek için birliğimizi, beraberliğimizi kaybetmememiz gerekiyor.
Bundan sonrası için Rabbim, tabi Amerika eski Dışişleri Bakanı vardı, Henry Kissinger.
Ona soruyorlar. Diyorlar ki Amerika nasıl bu şekilde istikrarı devam ettirebiliyor diye söylediği şu: biz içimizdeki hainleri bulur öldürürüz, dışarıdakilerini de besleriz diyor. E bakıyoruz ki bu ülke zor bir coğrafyada yaşıyoruz. E, Mezopotamya bölgesi, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan, Avrupa'yı Uzak Doğu'ya bağlayan koridordayız. Dünyada dört mevsimi aynı anda yaşayabilen ender ülkelerden birisiyiz. Tarımda kendi kendisine yeten, hayvancılıkta kendi kendisine yeten bir ülkeyiz. Dünyadaki ülkelerin gıptayla baktıkları alanda bulunuyoruz. Onun için bize huzur yüzü göstermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Türk milleti olarak bize düşen güzel vatanımıza, toprağımıza, bayrağımıza sahip çıkmak. Bu tür kimini ne bileyim adına cemaat demek de uygun değil. Cemaat lideri diye yutturmuşlar bu insanları. Kimini farklı bir fraksiyon şeklinde göstermişler. Huzur yüzü göstermemişler bu ülkeye. İnşallah bundan sonra bunlardan ders almış oluruz. Çünkü tarih tekerrürden ibarettir derler. Şair öyle söylüyor. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi diyor. on beş Temmuz'da yapılan hareket tekerrür etmeyeceğini, ibret alındığını, altmış ihtilalinde yirmi sekiz Şubat'tan ibret alındığını göstererek halkın dik duruşu ciddi bir ihtilali önledi. E bundan sonra inşallah böyle bir şeye bu ülkede kimse kalkışmaya, ülkenin dinamikleriyle oynamaya cesaret edemez.